Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Aa, kaybolmuştum. <laughs> Şey, şeyi arıyordum yani, şu uçan kuş var, kuş dedim. Uçan şeytan gerizekalı heriflerinden kaçmaya çalışıyordum. Ee, şeyi nereden açıyorduk? Hayır, Night Vision. Bu Night Vision'ı takınca bana hiç etki etmiyor. Çünkü ben Brightness'ı sonda oynuyorum. Size etkisi olur diye yapmıştım ama bir etkisi de olmadı. Ee, V, C değil. V değil. X değil. M değil. Aha. Şu pusulayı o M'ye basılı tutunca açabiliyormuşuz. Sevindirdi en azından beni. Böyle git diyor. Uuu bacanağım. Hemen değiştir onu. Ölmeyek. Sonra başımıza iş bir ton. Yok abi, bunu geri alamıyor muyuz? Alamıyor muyuz? Bitiyor lan bu, bitiyor. Tüh. Hmm, yukarı göster. Şimdi bu tarafa yanlış ya gittik ya biz. Bıçık. Yanlış gidiyorum hala. Aa, atlayamıyorum ya. Bu nereyi gösteriyor bana anlamadım ki. Farklı farklı yönleri gösteriyor. Şimdi geri dön diyor. Şimdi orayı... Abi benle kafamı buluyorsun. Buradan aşağı indim. Ee. Oo, düşmanlar. Tamam, bulduk. Ne haber? Kafasına bir mermi var, adam yandı. Aha, yanıyor ama hala ateş ediyor. Uuu, ben öleceğim. Bas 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 bas. Ben de burada kendi kendime dört döndüm. Ee, uuu. Adamlar beni basmaya geliyor. Öl. Var boş. Adam öldü, mermi basılı kaldı. Silah basılı kal kalmış herhalde ölürken. Güzel bir ayrıntı. Ölürken parmağının tetikte kalması ve ateş etmesi hala. Siz benim kadar aydınlık görmüyorsanız gerçekten çok üzülürüm ya. Yani o kadar çekiyoruz videoyu ama inşallah güzeldir. Ee, bakalım hem buraya girmişken etrafa bakalım. Gaz. Konuşma lan. Kafana sıkarım. Yakarım adam. Yakarım bu gezegeni. Zaten yanmış yanacak kadar da. Şöylece yine gidelim.
Kasayı aç. Bu kasaları nasıl açıyoruz? Şu levye var. Levye mi denir ona artık, ne denir? Ha, şarkıyı kapatıp açıyormuşuz. Ben başka bir şey diye sanmıştım ama. And go go go. Bakalım buralarda bir şey var mı? Göremiyorum ama. Yok. Yok. Tabii ben görüyorum, siz göremiyor olabilirsiniz. Harbiden çok moralim bozuldu ya ona. Yani ben rahat rahat oynuyorum. Niye bu şekilde videoyu kaydetmiyor gerçekten bilmiyorum ve gerçekten ben de sinir oluyorum ve üzülüyorum. Yani çekmişken adam akıllı düzgün bir şey olmasını gerçekten ben de çok istiyordum. Hmm, hemen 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 bunu çıkaralım. En azından nereye gideceğimizi daha rahat görürüz. Böyle gösteriyor ama gittiğime pişman olmak istemiyorum. Doğru gidiyoruz. Adamlar da orada. Silahımızı çıkaralım. Sana ateş ediyorlar. Ben de onlara ateş ediyorum falan diyelim. Ee, oraya bir tane bomba sallayalım mı? Salladık. O onların biraz işini görür gibi geldi ama. Bir tane de abla uçuyor yukarıda. Ben daha demin o kadar aydan gelen bir lazer var dedim ama onu siz büyük ihtimal görememişsinizdir zaten. Buraya giriliyor mu? Giriliyormuş. Bir boka yarıyor mu? Hayır, ben de alttan bayağı gideceğiz sandım. Şu kuşlar bari dokunmasa bize de. Abi adamlar iyi, iyi şey nişan almasını iyi yapmışlar ya. Vuruyorlar yani. Benden uzak dur. Aha dibindeymiş ya. Şşt, ne oluyor lan? Bir şey oldu kendi kendine. Adam silahı elinden bıraktı. Manyak herif. Aha. Sen kafanı çıkar, ben de vururum seni öyle. Aa, kaskı çıkar. Kaskım yok, kaskım yok, kaskım yok, kaskım yok. Kask yok lan. Öleceğim, kask yok, kask, kask yok. Ulan kask yok. Kask, kask nereye gitti? Adam beni kafamdan falan vurunca kask mı düştü yoksa? Aa, inanamıyorum. İlginç, ilginç bölüm. İlginç bölüm, evet. Daha dikkatli oynayalım burada ya. Orada ışık var ya bir tane. O ışığı patlatamıyor muyuz ya? Kör etti beni.
Birini vurdum. Yanıyor hatta. Görev, onu görebiliyorum. Ee, brightness'ı sona getirince de parlayan ışıklar da hayvan gibi oluyor. Oh, korktum. Cesedi kapatıyorsam. <gasps> Abo, o nedir öyle? Benim kask gene yok. Aa, benim kaskım niye yok şeye? Onu anlamadım. Niye şeyim böyle bu durumdayım? Kim indiriyor da beni böyle oluyor? Abi verin çabuk bir kask verin. Allah'ını seven üstüme kask atsın. Normalde hepsinden çıkıyordu anasını satayım. Şimdi niye yok? Adam nefes alamıyor lan. Vuramadım ki. Senden lütfen çıksın. Senden çıksın. Öleceğim yoksa ben de mi öleceğim? Hayır. Bir dakika, biz direkt kasksız mı başlıyoruz? Onu anlamadım. Ona bakmak istiyorum. Yok, kasklı başlıyoruz. Bizi kafadan vuruyor. Aa, bizim kaskımız hasar görmüş. Şimdi anladım. Baksanıza kaskta üstünde çatlak var. Damage almaması lazım kaskın. Ha, benim o zaman gizli gizli biraz. Ya da kafayı göstermeden. Şu ışığı sakladığım sürece kendi gözümün önünde. Orada bir amca var. Onu yakabilirsem. Kaskıma sıkarsan kafana sıkarım. Uzak dur benden şerefsiz. Şurada bir amca vardı sanki. Ben en güvenlisini yapayım. Daha da uzağa atayım hatta. Ateşlerin kask... Kask gitti. Sıçtı. Kask gitti. Kask gittiyse biz burayı var ya, çok hızlı rush yapmamız lazım ya. Aha, bunlar benimle ilgilenmiyor. Kask kask kask. Buradan giriş mi? Bunu patlatabiliyor muyum? Çok merak ettim. Evet. Kask olmadığı sürece hiçbir şey yapamam. Bir dakika, M'ye basayım da ben. Bu tarafa gitmem lazım değil mi? Dur, kaldım şurada. Aa, şuradan ilerleyebiliyor. Evet. Büyük ihtimal buradan sonra. Buradan geçtikten sonra Q'ya da basma bir an kendime. Buradan aşağı indikten sonra belki kaska ihtiyacım olmayacak. O zaman burada benim bir rush yapmam yeterli adamlar e, uçan yaratıklarla uğraşırken. Bombaları fırlata fırlata gidersem de burayı rahat geçerim herhalde.
Sağımda solumda önümde adam yok değil mi? Hostir, kendime attım ya. Nasıl bana geldi geri o anlamadım. Şu, şunu fırlatırsam daha rahat. Ben, benim için daha rahat olur. Abi çömel. Allah aşkına çömel. Bu mu çömelmek? Çömelmiyor. Adam çömelmiyor. Hey kask da gitti zaten. Kodum kaskı da gidiyor ya. Çömelmedi orada. O kadar bastım arda arda çömelmedi. Ben direkt koş abi koş. Nerede giriş giriş orada. Vah, bu sefer de kuş aldı ya. Yapacak hiçbir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Kesin öldük. Yine öldük. Vah. Dışarıdaki hava bizi mahvettiği için ne tarafta olduğumuzu dair bilmiyorum yani. Çok sinir bozucu. Artık otomatik oyun yüklenmiyor bile. Direkt tuşa bas dedi ya. Aha. Vay anam vay. Geçemedik bu. Şu bölümü. Hayır. Aha nerede kaldım lan? Abi imkansızı başardım yemin ederim. Şuna bir bakar mısınız? Öldük. Üf ya hızlı geçeyim derken. Hadi adam akıllı oynasın. Adam akıllı. <laughs> Ee, kesin geçebileceğim yerlerden gitsem daha iyi. Şöyle fırlatalım fırlatalım adamlara. Abi bu da geri döndü şu tele çarptı gerizekalı, ne kadar saçma. Gel anam gel. Ah kafana koyayım. Tamam. Şimdi rush time. Koş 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 koş. Hiçbir şey olmaz. Ölmezsin ölmezsin. Koş şuraya aşağıya girdik mi hiçbir şey kalmayacak. Hiçbir şey kalmayacak. Lan tele takıldı. Kaç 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 kaç. Şuraya bas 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 bas. Bir şey oldu. Bölümü geçtik. Ya! <laughs> Ikına ıkına artık böyle ucundaydı ya.
For me there. I had to risk it.
Allah'ım Allah'ım ya. Ucu, ucunda kaldı yani. Tabii yapıyor gidiyorduk son anda. Oo, birisiyle karşılaştık. İnşallah kötü değildir. O kuru kafalı gibi. Aa, aa kötüymüş ve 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 kim o arkadaki herif? Bayılttı ama kim olduğunu bilemiyorum. Sen kimsin?
What took you so long?
Where's Pavel? Did he...
Pavel öldü abi. Kusura bakma, senin arkadaşın öldü. Beni kurtarmaya geldi ama öldü.
The situation got worse. Nazis literally flooded the station.
Feci öldü bir de yani. Ups, bombalar bombalar. Birer birer kovalar.
Stay close.
Silah mı veriyorsun bana?
I will wait for you in the deserted tunnel to Polis.
Ee, bir dakika. Sen bana silah veriyorsun ama. Bu özellikle veriyor susturuculu diye. Burayı sustura sustura geçelim diye. Bakın başka bir şey var mı? Yok. Sus lan. Adamlar konuşmadan indirdik. Sıkıntı yok. O siktir, bomba koymuşlar. Bomba değil, tuzak. Ben o tuzağı nereden göreceğim ya? Can kalmadı yemin ederim. Ben dedim ne oluyor? Ya böyle patlamaya matlamaya birden alıştım ama sonra bir bakınca tuğla. Oha dedim. Şimdi aha. Bunlara kaç tane topladık be? Bakabiliyoruz mu? Daire. <laughs> Bir ara çok yani kaçırmışız. <laughs> Çok kaçırmışız onu, his anladım yani şu an. Ben de bayağı topluyor sandım. Bazı yerlerde ama bayağı bir şey yaptık ya. Koştuk gittik savaştık. Ulan sus lan. Bomba attım senin yüzünden yanlışlıkla. Osuruklu. Geri zekalı. O ışığı vurmak lazım. Adamı çükünden vurdum herhalde ama anlayamadım. Ya abi teneke kutuya çarpıp geri döner mi bir şey ya? Sen ne yapıyorsun arkamda? Şerefsiz ya. Uf. Buraya da pusmuşlar. Keşke tüpünüz olsaydı da tüpünüzü uğraydı. Aşağıda herif var, ışığını gördüm. Aha. Çık kafayı. Uuu, patlama daha. Gebertmeyi. Explosion. Şeyde Naruto'da Deidara vardı. Kat derdi, patlama bir sanattır. Bir de vurabileydim. Adamın yanına o kadar mermiyi boşa harcadım. Gerçi bunlardan çok mermi düşer şimdi. Hadi. Ölmeli. Aa! Adam ölmeyi unuttu ya.
Tek başınasın. Değil misin? Geber bakalım. Şimdi gelsin babaya mermiler. Anam. Ah ah. Dağlar. Oo. Artık mermi sıkıntısı çekmiyorum ya. Ben önceden yoksa cesetlerden mermi almıyor muydum? Yani hatırlamıyorum ama siz daha iyi hatırlarsınız. Yani izleme, izlediğiniz için şuradan çıkacağım. Bizim herif nerede ki? Şu yolun sonunda falan karşılaşırız herhalde. Bas gir bizim herif sandım ya. Hiç de alakası yok. Adam zırhlı manyaklardan bir. Hediye var. Dedi ne haber? Dedi iyiydi. Ölmeyeydik iyiydi ama. Bir, iki, üç. Doğum günü pastası. Alın size. Yemin alıştım var ya, ben F P S oynayamıyordum. Yani o kadar fazla, yani bende bir doğru düzgün bilgisayar yoktu. Sonra bilgisayarım bir yere gitti. Ya bu bilgisayarı aldım işte, tam F P S oyunları bilgisayarda oynamaya başladım. Bilgisayar bir yere gitti. Bir yıl yoktu. Sonra geldi. Oynuyorum PlayStation'da, o kadar alışmışım ki. Yok abi, nişan alamıyorum, kafayı falan tutturamıyorum. Böyle çok, çok garip geliyor. Sonra bir baktım. Aa, video çeke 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 burada oyunları oynuyor oynuyor oynuyor. Aha, bir yere gidiyor burası. Sonra bir baktım. Bayağı bir inmiyor ama. Bayağı bir şey. Oynuyorum yani. Eskisine göre bu benim iyi halim. Aha, şeyi aldık. Şunu takmamız lazım. Uf. Feci feci adam nefes alamıyordu. Oksijen bitmiş yemeğine. Şu yakma olayını da sağ olsun sevgilim olmasa, biricik sevgilim olmasa bulamayacaktım. Hiç aklıma gelmedi çünkü ya. Metronun normal şeyine baktım. E, iki bin otuz üçün şeyine baktım. Şey yazıyor, şey hiçbir şey yok. Böyle örümcek ağı, örümcek ağı hiçbir şey yok. Adam normal düz geçmiş. Ben de dedim ki sı-, sıçtık, bizim oyunda şey var. Bak bak. Ama geceleyin uyuyorum. Bir mesaj. Aşkım işte şey, orada çakmak kullanmayı denedim mi? <laughs> Dedim hiç denemedim. Deneyeceğim. <laughs> Dedim, bir baktım oldu. Sağ olsun vallahi. Abi her taraf örümcek ağı. Hepsini yakacağım. Örümcekli şeyi hiç sevmem ya. Böcekleri hiç sevmem.
Böcekleri hiç sevmem dedim. Ne kadar iğrenç. Midem bulandı. Ee, aha, açılıyormuş dedim. Burada kaldık herhalde. <laughs> Geri döneceğiz tüm yolu. Açılmıyor. Bizim adam nerede? Bizim o adam Kaan değil değil mi ya? Ben
Artyom, my man! You made it!
anlamadım çünkü de. Benzetemedim. Bir benzetiyorum bir benzetemiyorum. Yani çoğu karakterin yüzü hattı benziyor biliyor musunuz ya? Işık, ışıkları kapatalım gidelim. Çok yazmasın. Binek mi abi? Oo, kesin var ya savaşacağız ya.
You'll reach Polis soon.
Polise gidiyoruz ama. Polise gidersek ha, büyük ihtimal yani bir tehlike yok kısa bir süre. Sakin bir yere gidiyoruz.
These are not the usual mutant creatures. This is something else. Something much worse.
Bunlar diyor ki normal diyor mutant yaratıklar değil diyor. Bu başka bir şey diyor. Daha iğrenç, korkunç, daha beter bir şey diyor. Biz diyor çok zayıfız diyor. Öleceğiz diyor. Bu sona son, sondayız diyor. Sona geldik diyor herif. De birden anasını satayım.
Children
Nereye geldik biz?
try to love and understand them. We wish to we wish to understand you
Tam tersine gidelim. Aşağı gidilmiyor. Yukarı gidilmiyor. Abi ne oldu bize? Yalnız altyazıyı okumadım.
What is he doing?
What the fuck? Run Artyom. Dark One geliyor. Ne tarafa kaçacağım? Astir Dark One. Beynimize girdi herhalde. Ya barış istiyorlarmış. Bence asıl bu Dark One'lar o kadar gelişmiş varlıklar ki.
Hide from the future.
Ee, bizden barış istiyorlar. Ben yani kafama göre şu an yazıyorum. Aslında barış istiyorlar da bizimkiler korkak işte mutant gördükçe saldıran tip olduğu için diye düşünüyorum.
It's hard to describe my feelings at that moment. Exhausted, yes, but joyful.
Ama Dark One'lar bunların şeye, istasyonlara saldırmıyor muydu?
I had made it. Once I delivered Hunter's message, the rescue of my home station could be decided by those stronger and wiser than I.
Var bir şey. Neyse. Kendimiz, kendimizden geçtik gibi biraz bir şey. Uuu, uuu, what the fuck, korktum valla. Police station burası demek ki.
Do not move! Name yourselves!
Oh, we're Nazis coming to take your station.
Ulman, is that you? You're lucky Petrovich isn't here.
Ah, we are Nazis, şaka yaptım.
Jokes.
Bizim bile bu arkadaşlar, bu adamın arkadaşları hepsi.
It's from the northern frontier. I'm escorting him from the Black Station.
All right, come on through.
Devam ediyoruz. Sıkıntı yok. Adam flamethrower taşıyor ya. Acımam yakarım diyor. <laughs> Canım benim ya. Ya buraya zor girerler ya. Bir de duvarları her ihtimalle C dörtleri buralara tak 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 döşeyeceksin. Bir patlamayla var ya. Ne Dark One kalır ne de... Oo bacanam bunlar bayağı bir yerleşmiş zaten.
Burada bayağı iyi. Police station denmesinin sebebi belli. Police station burası bayağı. Şuraya otel mi yapmışlar? Ne öyle? Ya gerçi böyle bir durum, Ruslar her şekilde bir şey, bir sorunun altından çıkmayı başarırlar yani. Böyle bir şey olsa bile yaşarlar yani. Bayağı yaşarlar yer altında uzun süre.
All right, let's go.
Gidiyoruz bakalım nereye götürüyor bizi. Buradan silah mermi harcamak istemiyorum. Silah alsak dedim ama. Adam bilgis çalışan bilgisayarı var. Ama halılara bakıyor herhalde. Ne o halı gibi abi.
Welcome to Polis, Captain Krasnov.
Süper. Abi şunu söndür ya. Hayır.
You've come a long way, young man.
Bir şey almayacağım ya.
Where exactly are you from?
He's from the exhibition.
What, can't he speak for himself?
Bu ne?
It's the kid's first time in Polis.
Sen de mi silah satıyorsun abi?
His mental health and he's carrying Hunter's message to Miller.
Süper. Abi silah almak, bir şeyler almak istiyorum ama yani mermi
So, cut him some slack, huh?
All right, all right.
sıkıntı harbiden ya.
Get changed. There's the clothes.
Aha. Şu monokromanın M'sini alalım.
You can leave your gear. Be safe here.
Gerçi metronun M'si ama.
We get it back sparkling clean.
Bayağı bir monokroma gibi.
You go ahead and take some rest, Artyom, and I'll go find Miller. I hope he's not out on a mission.
Bana diyormuş. E, bana dedi git biraz dinlen, ben de birini bulacağım.
By the way, don't forget to scrub yourself down in the lobby, old man.
Falan filan.
I won't, I won't.
Bizi içeri alır mı ki yanına?
Pain in the ass.
You won't find better rates in the whole metro.
You have too many kids?
Canım sıkıldı, bir takayım dedim de. Geri çıkar onu, bir çıkar. Takmasını biliyorum, çıkarmasını niye bilmiyorum. Hı, koçum. Ben de, ben de gelebilir miyim? Abi beni de al. Hep beraber, hep beraber. Hı, almadı. Almadı, terbiyesiz. Abi ben çıkabilir miyim bazı?
I wanna go pee.
Evet.
Move it! Too late. Now you have to wait.
Allah'a.
Ah.
Çıkamıyoruz. Gelemi oturamıyoruz.
And I was waiting for them at the Black Station. But by the way, the Nazis keep finding entrenched there.
Benle mi konuşuyor? Ha, benle konuşuyor.
They're definitely creeping closer to us.
Naziler yaklaşıyormuş bu istasyona. Bu arada.
What is it?
Nazilerin de diye ha, bizle görüşmek istiyor herhalde.
Dismissed.
Tipine kurban ha.
Artyom, I'm Miller. Where is the message from Hunter?
Hunter'dan gelen mesajı adama vereceğiz şimdi. Ha, Hunter bunu görmemizi istemişti. What the fuck is going on? Ay korktum birden ya. Bir saldırı var sandım.
Well, thank you for bringing this to Polis. Was a brave thing you did. I'll call an emergency session. When they summon you, you'll report the situation.
Ee, teşekkür etti. Sana yardımcı olacağım falan filan.
All council members, please assemble in the council chamber.
Konsey, konsey, kons, kon, bah.
I repeat, all council members, please proceed to the council chamber.
Yani tüm konseyi işte çağırıyor ya. Konuşacağız diyor, toplantı diyor acil.
Escort the boy to the council chamber.
Council Chamber'ına kadar bana escort edecekler. Bu adamlar bayağı sanat.
Look, man, why the fuck you always do this?
Bu çocuk, bu çocuk, bu çocuğun tipine bakacağım. Çocuk bana bak. Kız bu ama. Aynı erkek tipi olup farklı saç olursa gülerim ya. O daha deminki çocuklarla. Neyse.
Stop bothering me. You can't go in there.
Geç, geçemez miyiz? Burası az.
It's a high danger zone.
Yok, gelmeyeceğim zaten. Ne haber? Buradan gideceğiz değil mi? Aç kapıyı. Oo, konsey, konsey burası. İzleyelim bakalım şu. O zaman aktı geçti, ne yapıyorlar? Konseyde kaç saat geçirdiler? Kesin bir saldırı olacak şu an.
Unbelievable. Unbelievable. Artyom, I'm stunned that the council has refused to help your station, and I'm ashamed that they lack the courage you have already shown.
Konsey bizim istasyonumuza yardım etmeyi reddetmiş. Hmm, ama polis diyor işte tüm metro değildir falan.
But Polis is not the whole metro. There still are people who will rise up and fight the threat of the dark.
Orada yaşayan, savaşan, e, Dark One'ların tehdidinde olan bir sürü insan var.
Okay, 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 okay. Listen carefully.
Falan tarzı şeyler konuşuyorlar.
The Rangers have found several well-preserved missile bases near the city.
Some could probably be activating deliver missiles. Dark One'lara karşı missile strike, yani füze saldırısı yapabiliriz falan.
Some could probably be activated and deliver a missile strike against the Dark. The problem is that the missiles are supposed to be launched from the command center, D six, but we don't know where that is or if it's operational.
Ee, problem diyor, ana kumanda merkezinden ateşlenebilir falan tarzı bir şeyler diyor.
However, we do know where that information can be found.
Falan da filan da gerisi çok da önemli değil, nasıl yapacağından bahsediyor.
It's a huge library on the surface. Dangerous place, but it contains a secret military archive.
Tehlikeli mehlikeli.
We must go there. Okay, we'll split up now to avoid detection.
Artyom dikkatli ol dedi işte.
You'll go up from here.
Bili.
I've already arranged that.
O kadar bunları yaptıracak bize, bir de dikkatli ol diyor.
When you've made your way to the library entrance, I'll be there waiting for you.
Bize ölüme gö-, ölüme gidiyoruz şu an yani. Ölüm savaşı vereceğiz.
Okay? Hey, Artyom. Be careful. Ah, one more thing. On the way back, we'll head straight for Sparta base.
Bir daha hava bu kadar sıcak olmasaydı.
My rangers will meet us there.
Ne dedi, bir şey de, bir şey daha dedi ve ben orada kaldım. Ee, yukarı çıkacağız.
Let's go!
Yukarı çıkmadan mı oyunu bıraksam, şimdi mi bıraksam diye düşündüm, bilemedim. Şş, bu loading'den sonra oyunu bırakayım burada arkadaşlar.
The Council's decision shocked me, but Miller's plan gave me hope.
Buradan devam ederiz daha sonra.
Once more, I climbed up through the bones of Moscow to search for the secret of D six and a way to widen the hold of missiles.
Ee, konseyin kararı şaşırtmış Artyom'u. Ee, Miller'ın verdiği plan, e, bu, Miller'ın söylediği plan buna umut vermiş falan. İşte e, devletin gizli füzesi D altı isimli füzesini Dark One'lara karşı kullanacağız. Ee, arkadaşlar oyunu burada bırakıyorum. Buradan devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.